Turkey, Slovakia, Spain, and Russia in Group C.
İyi geçeceğine inanıyorum. Yani çocuklar gerçekten buna çok inançlı, motive oldular. Çıkıp sahanın her yerine başarı için adımımızı atacağız.
Milli takım olarak e, Türkiye'mizi, vatanımızı temsil etmek için Çek Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. Milli takımız. O yüzden elimizden gelenin değil daha fazlasını yapmalıyız.
üç bin kilometre yol geldik. on beş saat yolculuk yaptık. Buradayız, bir hedefimiz var. Sahada var, kalbimizde atan çok insan var. Onların oyununa değil, kendi oyunumuza bakalım.
Çek Cumhuriyeti'nden, Brno'dan herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Cemil'e doğru, Cemil kaçırdı. O gün kaleci karşı karşıya. Hemen eline başlattı. O güne doğru o gün gidiyor. O gün, o gün ve gol!
Vurdu be! Gol be!
Gerçekten bu atmosferin yaşanması gerekiyormuş. Yaşayınca anlıyor insan. Müthiş bir atmosfer, müthiş bir e, ciddiyet var.
Çok güzel bir organizasyon. Seyirci desteği de gözlerden kaçmıyor. Bazen ligimizde bundan daha az seyirci oynanan maçlar oluyor.